Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler yapıldığında hayatımızda büyük sıkıntı ve olumsuzluklar oluşmaktadır. Bunun nasıl bozulacağını gösteriyorum sizlere. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan çıktısını alıp, telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. on beş, yirmi, yirmi beş gün içinde hayatınızda birçok şey düzelip yoluna girecektir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü anlatacağım. Sabun büyüsü insanların ölmesi için yapılan bir büyüdür. Bu üzerinizde varsa etkilerini en düşük seviyeye düşürmek için bir işlem gösteriyorum. Biz hiçbir zaman bu büyüleri yapmıyoruz. Sadece düşmeleri ve iptal olmaları için işlem yapıyoruz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. Günah olan hiçbir şey elimizde sürmüyoruz. Bu nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıyoruz. Bilgisayar çıktısı aldığımız bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde bu size gelen etkiler en düşük seviyeye indirmeye çalışacaktır bu işlem. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere ücretsiz olarak yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız yıldızname bakımında da üzerinizdeki soru problemleri kaldırmak için ne gerekiyorsa fazlasıyla yardımcı olacağım. Ercüment Hocam Instagram kanalında bekliyorum arkadaşlar sizi. Allah'a emanet olun.